Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. karabüknethaber.com.
Değerli basın mensupları, Türkiye olarak ne yazık ki milletimizin gerçek gündeminden uzaklaştığı, yapay polemiklerle gündemimizin meşgul edildiği bir dönemi yaşamaktayız. Ülke gündemi diplomalarla, boykotlarla meşgul ederken halkımızın mutfağındaki yangın her geçen gün büyüyerek, artarak devam etmektedir. Hayat pahalılığı sinsice, sessizce ama acımasızca artmaktadır. Gıda fiyatlarında bir ayda yüzde 4,2, bir yılda yüzde 42,4 oranında artış olmuştur. Giyim harcamalarında yüzde 61, eğitim giderlerinde yüzde 91 oranında bir artış olmuştur. Yani evladına okula göndermek isteyen, evladına beslenme çantasını doldurmak isteyen, evladının servis ücretini ödemek isteyen ebeveynler maalesef bunları karşılamakta zorlanır. Hatta okula gönderemeyecek duruma gelmiş bulunmaktadır. 4 kişilik bir ailenin yalnızca gıda için yapması gereken harcama 23.615 lira olmuştur. Bu açlık sınırıdır. 4 kişilik bir ailenin karnını doyurması için yapması gereken gıda harcaması 23.615 TL'dir. Maalesef bugün günümüze baktığımızda milyonlarca işçimiz 22.104 lira gibi bir asgari ücretle çalışmakta. Değil elektrik, su, doğalgaz, kira, giyim, kuşam, eğitim harcaması gibi harcamaları maalesef tam manasıyla gıdasını bile temin edememektedir. Kaldı ki emeklilerimiz de bundan daha vahim bir durum içerisinde yaşamaktadır. Bu ne demektir? Bu bir hanenin ancak 3,5 asgari ücretle temel ihtiyaçlarını karşılayabileceği manasına gelmektedir. Çünkü gıda ile birlikte diğer tüm harcamalarını, kalemlerini topladığımızda minimum 4 kişilik bir ailenin evine yoksul sayılmaması için 76.922 lira bir gelir girebilmesi gerekmektedir. Bunu da 3,5 aylık bir asgari ücretle karşılayabilmektedir. Yani 4 kişilik bir ailede 3 kişi asgari ücretle çalışsa bile o aileye giren gelir maalesef yoksulluk sınırının altında kalmaktadır. Bunun bir an evvel düzelmesini, yetkililerin bu konuda adım atmasını, aciliyetli olarak tedbir alınmasını önemli arz ediyoruz.
Şimdi soruyorum sizlere, <clears throat> sayın basın mensupları ve ekran başındaki izleyicilerimize. Bu adaletsiz düzenin sorumlusu kimdir? Bu fiyatlara, bu enflasyona, bu geçim sıkıntısına bizi mahkum eden ekonomi yönetimi değil de kimdir? Daha açık soruyorum, açlığın, sefaletin, geçinmenin sorumlusu hükümet değil midir? Hükümet değilse kimdir? Yaşadığımız tüm haksızlıkların, adaletsizliklerin ve geçinememenin asli sorumlusu tabii ki ülkemizi yönetenlerdir, tabii ki hükümettir diyoruz. Hakkını alamayan, daha doğrusu hakkı gasp edilen emeklilerimizin, işçilerimizin, memurlarımızın acaba hakları helal olacak mıdır, helal edecekler midir? Değerli basın mensupları, bugün yine milletimizin canını yakan bir adaletsizlikle, bir vicdansızlıkla maalesef karşı karşıyayız. AK Parti iktidarı yıllar önce fiyatlar düşecek, hizmet kalitesi artacak, daha iyi hizmet alacağız, daha ucuza kullanacağız enerjiyi diye elektrikleri maalesef özelleştirmeye başlamıştı. Gelin görün ki geçtiğimiz zaman içerisinde maalesef elektrik fiyatları azalmadı, hizmet kalitesi artmadı, tam aksine fiyatlar yükseldi. Daha geçen hafta yapılan %25'lik yeni elektrik zammı elektrik üretim maliyeti artmadığı halde neden yapıldı? Bakın bu çok önemli. Elektrik üretim maliyeti artmadığı halde neden yapıldı? Güneş enerji santralleri yapıldı. Hidroelektrik santralleri yapıldı. Rüzgar türbinleri yerleştirildi. Cenab-ı Allah'ın verdiği barajları dolduran yağmur bedava. Yine Cenab-ı Allah'ın verdiği güneş bedava. Yine Cenab-ı Allah'ın verdiği rüzgar bedava. Bizim maliyetlerimiz artmadığı halde neden ısrarla elektriğe zam yapılıyor? Yani bu zam elektrik üretimi pahalandığı için değil, yandaş dağıtım şirketlerinin daha fazla kar elde edebilmesi için yapıldı. Peki kimdir devletten elektriği ucuza alıp yine devletin döşediği hatlardan geçirip halka zamlı satan? Tabii ki imtiyazlı şirketler, yandaş firmalar. Bu zamla birlikte milletimizin cebinden her ay yaklaşık 5 milyar 300 milyon TL daha fazla para çıkacak. Yine bu yandaş şirketlerin kasasını dolduracak. Bu parayla kaç işsiz gencimize iş bulunabilirdi? Kaç evsiz vatandaşımız ev sahibi yapılabilirdi? Kaç ekonomik nedenlerden dolayı evlenemeyen kardeşlerimiz dünya evine girebilirdi? Kaç yuva kurulurdu?
Milletin alın teriyle kazandığı helal para, elektrik tüketim bedeli altında hiçbir üretim yapmayan, devletin ürettiği elektriği devletin döşediği hatlardan geçirip vatandaşa ulaştıran yandaş şirketlere aktarılmaktadır. Bakın, hesap ortada. Rakamlarla ifade edecek olursak konutlarda kullanılan elektriğin üretim maliyeti 49 lira. Ancak bu elektriği vatandaşa ulaştırmak için kesilen dağıtım bedeli tam 183 lira. Yani milletimizin elektriğe değil, havaya para ödemektedir. Faturadaki her 100 liralık tutarın 79 lirası <clears throat> maalesef devlete değil, bu elektriği akıtan, bizlere ulaşmasını sağlayan dağıtım şirketlerinin kasasına gitmektedir. Bu adaletsiz bir orantı yazık değil midir, ayıp değil midir diyoruz. Daha da vahimi, şehit ailelerimize ve gazilerimize devlet eliyle sağlanan destekli elektriğin bile %93'ü bu şirketlere gitmektedir. Bu nasıl bir adalettir, bu nasıl bir vicdandır diyoruz. Sadece vatandaşın değil, devletin de sırtına artık bu şirketler yük olmaktadır. Bunlardan bir an evvel kurtulmak gerekmektedir. Bu düzen değişmelidir diyoruz. Ama halkımız endişe etmesin. Yeniden Refah Partisi olarak biz varız. Bu adaletsiz düzene, bu zulme, bu haksızlığa biz dur diyeceğiz. Biz önce millet, önce adalet, önce ahlak diyerek yola çıktık. Bu çizgimizden de asla taviz vermeden vatandaşımıza hizmeti ulaştırabilmek için elimizden gelen bütün imkanları seferber edeceğiz. Yapılacak olan ilk seçimlerde Genel Başkanımız Doktor Fatih Erbakan Bey'i Cumhurbaşkanı yapıp Milli Görüş Hükümeti'ni tekrar kuracağız. Tabii ki burada bu faizci, rantçı düzenin bozulması, bu zam ekonomisinin yıkılması için vatandaşımızın bizlere göstereceği teveccüh ve destek çok önemli. Bu çıktığımız yolda bizleri yanlış bırakmayacaklarını ümit ediyoruz. Kendilerine de şimdiden seçmenlerimize teşekkür ediyoruz. Yeniden Refah iktidarında vatandaşımız fatura öderken ezilmeyecek. Kamu kaynakları yandaşa, imtiyazlılara değil, sadece ve sadece vatandaşa aktarılacak. Çare milli görüşte, çözüm adil düzende diyoruz. Kıymetli basın mensupları, yerelde de birkaç konuya değinmek istiyorum. Malumunuz geçen hafta Kardemir'de bir toplu iş sözleşmesi gerçekleşti. Yuvarlak rakamla söylüyorum, %55 gibi bir zam oranı öngörüldü, imzalandı. Günümüz şartlarında baktığımızda tatmin edici.
İnsanların yaşam kalitesini ve standartını yükseltecek oranda bir zam aldıklarını düşünüyoruz. Tabii ki işçilerimiz ne kadar zam alsa azdır. Daha da fazlasını muhakkak hak ediyorlardır. Oradaki tesis de yine Karabük'ün ve ülkemizin malıdır. Onun da yaşaması için demek ki yetkililer böyle bir oranın uygun olduğunu öngördüler. Biz de kendilerine cömertliklerinden dolayı teşekkür ediyoruz. İleride oluşacak sözleşmelerde daha fazla zam alarak çelik işçisini Türkiye standartlarında, dünya standartlarında sağlıklı bir ücrete kavuşmalarını arzu ve temenni ediyoruz. Bunun yanında şunu da ifade etmek istiyorum. Kardemir yönetiminden aynı cömertliği Kardökmek ve Karçel AŞ'ye çalışanlarına da yapılmasını bekliyoruz. Orada çalışan işçilerimiz de yine Kardemir içerisinde bünyesinde çalışmaktadırlar. Onların aldıkları saat işçilik ücretleri daha düşük. Onların da zam almaları söz konusu ve gündemde. Orada da en az %55'lik bir zam yaparak aradaki makasın açılmamasını, eşit işe eşit ücret düsturunun yerine getirilmesini arzuluyoruz. Aynı zamanda yine Kardemir'e daha önce de bu konuda seslenmiştik. Yine oradaki çalışan vatandaşlarımızın ve kardeşlerimizin sesi olalım buradan. Özellikle vagon boşaltma gibi bazı tesislerde yıllardır, 10 yıldır, 15 yıldır, 17 yıla varan aşağı yukarı taşeron işçileri var. 15 yıldır Kardemir'in içerisinde, fakat Kardemir'in sosyal haklarından, maaşlarından, ücretlerinden yararlanamamaktadır. Bir an evvel o işçilerimizin de kadroya geçirilmesi, hayat standartlarının, kalitelerinin artmalarını arzu ediyoruz. Bu konuda da inşallah Kardemir yönetimi adil davranıp o arkadaşlarımıza hak ettiği değeri verirler diye düşünüyoruz. Kardemir elbette ki özel bir şirket, özel bir teşebbüs. Kendi işlerinde karar almakta serbesttirler. Ama adalet çerçevesinde, hakkaniyet çerçevesinde bizlere uyarmak düşüyor. Yeni işçi alımlarında İçeride daha önce kadroda çalışmış, taşeronda çalışmış işçilerin kadroya alınması, yeni alınacak işçilerin de taşeronda alınarak oradaki aidiyet ve devamlılıklarının sağlanarak içeriye alınması adil bir geçiş sistemi olur. İçeride daha önceden çalışan işçilerimizin de moralini yükseltir diye düşünüyoruz. Bu konuda kendilerinden rica ediyoruz. Aynı zamanda yine bize çok sık gelen şikayetler buradan Karabük'teki yerel yöneticilerimize, milletvekillerimize, il sağlık müdürümüze ve hastanemizin başhekimine de seslenmiş olalım. Hastanemizde göz polikliniği, kardiyoloji, cildiye gibi polikliniklere aylardır randevu bulunamadığından, randevu sistemine telefonla ulaşmaya çalıştıklarında sürekli o polikliniklerin dolu olduğundan bahsediliyor.
Diğer polikliniklerde dahiliye gibi ne bileyim polikliniklerde muayene olan hastalarımıza da ultrason ve endoskopi veyahut da kolonoskopi gibi ileri tetkik bir araştırma gerektiğinde de 5 ay, 6 ay, 7 ay gibi sonrasına randevu verildiğinden bahsediliyor. Dolayısıyla bir an evvel bunların da çözüme kavuşturulmasını arzu ediyoruz. Gündemimizde geçen hafta yaşadığımız, Karabük'te haberlerden takip ettiğimiz, gördüğümüz ve memnuniyet duyduğumuz bir gelişmeyi ifade edelim. Yeni yapılacak olan Eskipazar Devlet Hastanesi'nin yer tespiti ile ilgili Sağlık Bakanlığı yetkilileri ve Eskipazar'daki belediye başkanımızın bir yerle ilgili tespit noktasında bir araştırma içerisinde olduklarını gördük, izledik. Eskipazar'a Devlet Hastanesi kazandırılacak olması şehrimiz için son derece memnuniyet verici bir gelişme. Emeği geçenlere teşekkür ediyoruz. Yalnız buradan şunu da ifade etmek istiyoruz. Daha yıllar önce o zamanki bedelle 50 milyon TL civarında bir maliyete yapılan, bugünkü parayla belki 500 milyonun 500 trilyonun üzerinde olan bir devlet hastanesi atıl, çökmüş, kullanılamayacak vaziyete gelmiş durumda. Bu devlet hastanesi acaba imalat hatasından mı kaynaklı bu pozisyona düştü? Müteahhitin hatası mı var? Veyahut da burada kontrol mühendisleri teslim alırken düzgün kontrol etmediler mi? İhale şartnamesine uygun yapılmadı mı? Zemini belirleyen, zemin etütünü yapanlar düzgün zemin etütü yapmadı mı? Yoksa bu hastanenin bu duruma gelmesi tamamen oradaki bir doğal afet mi? Bununla ilgili bir araştırma yapıldı mı? Bunun bir sorumlusu varsa bu sorumlular hakkında bir suç duyurusunda bulunuldu mu? Çünkü bugünkü parayla minimum 500 milyon TL'dir. O günkü parayla 50 milyon dendi. Zaten 5-6 yılda her şey ona katlandı. Minimum 500 milyon TL olduğunu farz edersek bu hepimizin cebinden çıkan vergilerle yapıldı. Bu cebimizden çıkan vergilerin hesabı, karşılığı soruldu mu acaba? Bunu da merak ediyoruz. Kendilerine soruyoruz. Dediğim gibi hastaneye kazandırılması için yeni yerin arayışının olması ve hastane yapılacak olması memnuniyet verici bir gelişme. Aynı hastaneden, devlet hastanesinden Karabük'e de yapılmasını, Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ndeki yoğunluğun azaltılmasını bir an evvel bekliyoruz. Yine <clears throat> halkımızın dile getirmemizi istediği bir başka konu, şehrin içerisinde yaşayarak biz de zaten bunları yakinen müşahede ediyoruz. Karabük'te halen daha şehir içi trafiğinin çok yoğun olduğunu, araçlarının ilerleyemediğini, özellikle mesai saatleri içerisindeki giriş ve çıkışlarda Karabük içerisinde araçla girdiğimizde en ufak kent meydanı altından postanenin oraya çıkan yol, oradan Güven Kavşağı'nın altına inen yolda yarım saat 45 dakika araçlarla oyalanıldığını, trafikte vakit geçirildiğini ve trafiğin kilitlendiğini ifade ediyorlar. Bizler de bunu yaşayarak görüyoruz. Dolayısıyla bu şehir içi trafiğinin rahatlatılması için herhangi bir alternatif güzergah, yol, yeni yapılacak bulvar, ne bileyim şehrimizin içerisindeki trafiği rahatlatacak bir çevre yolu ile ilgili bir gelişmeler var mı? Bunları da buradan dile getirip yetkililere sormak istiyoruz.
Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. karabüknethaber.com.